Herkese merhaba. Bugün Hadi Bizi Gezdir nerede? Emrah Bey size anlatsın.
Evet, kumsala bu şekilde iniliyor. Şöyle yavaş yavaş kumsala doğru gidiyoruz.
Oha!
Soğuk biraz Nilüfer. Dal sonra dal, kafanı suya bak. Gel Nilüfer gel. Gel hadi. Kafanı batır suya, kafanı batır suya kafanı. Tuna gel. Şimdi kumsala geldik. Denize giriyorum. Oo, biraz soğuk. Merhaba de Tuna. Oo, soğuk. Soğuk ama suyu görüyorsunuz.
Baba sokma suya.
Suya sokmuyorum oğlum, suyun dışında. Ah.
Sokarsan bozulur.
Merhaba Nilhüma.
Merhaba baba.
Burası Danişment Parkı. Ee, daha önce hiç gelmemiştik buraya. Ee, ama çok güzel bir yermiş. Ee, denizi var, ormanı var.
Denizi var, ormanı var.
Denizle orman yan yana. Ee, çadır alanları için herkese ayrılmış e, çadır alanları mevcut.
Buraya bakalım.
Ee, çadır alanları mevcut. Ee, sonra e, şeyler var. Karavan için ayrı alanlar var. Ee, elektrik e, veriyorlar.
Emrah sen de girebilirsin.
E, su alabiliyorsunuz yine. Suyu da güzel yani, bilmiyorum. Burası herhalde e, Saros olduğu için temiz suyu var yani. Ondan sonra e, burada hem şeye girilecek alanlar var. E, denize, kumsal. E, burada taşlıklar var. Taşlığın ilerisi biraz kum gibi ama e, şu tarafta direkt kumsal alan var. Oradan e, yürüyerek girebiliyorsunuz. E, deniz derinleşmiyor. Yani bir yirmi otuz metre gidiyorsunuz. Hala boyunuzu yutmuyor ve tamamen zemin kumsal. Su soğuk. E, yani şu an biz Mayıs ayının sonuna doğruyuz. Ama hani böyle Haziran sonlarına kadar burada bayağı soğuk oluyor su. Ha, girilemiyor mu? Giriliyor. Giriyorsun, çıkıyorsun. Ee, sıkıntı olmuyor. Ee, güzel bir yer bulduk. Böyle ağaç altı, gölgelik, e, temiz. Ee, karavan alanlarında da yine e, böyle kişilere özel ayrılmış alanlar mevcut. Ee,
Elektrik istiyorsanız eğer karavan olan kısmına e, yaklaşıyorsunuz. Orada belli bir bölgede elektrik veriliyor. Bizim elektriğe ihtiyacımız olmadığı için Buzdolabımız var ama kendi güneş enerjimizi kullandığımız için e, o yüzden biz oradan ayrıldık. Böyle e, daha sakin bir yere geçmek istedik. Çünkü orada toplaşmıştı bütün karavancılar. Ama genişlik olarak çok büyük. E, Gökçetepe'de mesela çam ağaçları çok vardı. Burada da meşe ağaçları çok fazla.
Evet.
Kuş seslerini duyuyorsunuz. Burada da kuş sesleri, deniz sesi. Burada denize daha yakın kamp kurabiliyorsunuz. Ha, biz şu an tarih olarak
yirmi üç Mayıs iki bin yirmi bir.
yirmi üç Mayıs iki bin yirmi bir'de geldik. Yani Mayıs daha sezon açılmadı aslında. Haziran'da açılıyor ama şu an çok sakin. Her yere e, konaklayabilirsiniz. Çadır alanları çok fazla. E, karavan alanından daha fazla çadır alanı var. Elektrik istemiyorsanız zaten her yere park edebiliyorsunuz.
Ee, ücretlerden biraz bahsedeyim.
Öyle.
Ücretler bence uygun. Ee, şimdi ne kadar kaldığınızın bir önemi yok. Bir, bir defa araç için bir otuz dokuz lira bir para alıyorlar. Onun haricinde e, karavan için konuşuyorum. E, yetmiş beş T L günlük alıyorlar. Daha doğrusu gecelik alıyorlar. Her geçirdiğiniz gece için yetmiş beş T L. Biz e, cuma akşam geldik. Pazartesi sabah çıkacağız. E, yetmiş beşerden iki yüz yirmi beş lira e, karavan için ödedik. Artı otuz dokuz T L de e, araç için ödedik. iki yüz altmış dört T L'ye e, üç gün kalmış oluyoruz özetle.
Pandemiden dolayı aslında cuma akşamı çıkıyoruz. Ee, yasaklar kalktığında hafta sonu da gelinebilir.
Evet.
Ama biz mecburen cuma akşama gelip hafta sonu burada geçirip pazartesi sabah dört buçuk beş gibi çıkmak durumundayız.
Tuvaletleri temiz. Yani e,
Tuvalet aslında
sırf iki tane karavan bölümünde tuvalet var.
tuvalet var. Evet, bir tanesi çok uzak. Yani uzak derken e, yaklaşık ne kadardır? yedi yüz elli metre falandır.
Yok bu kadar. dört yüz metre anca yani.
Tamam, biz burada tartışalım. <laughs>
<laughs>
Yani dört yüz metreden fazla olduğunu düşünüyorum ben ama daha yakında bir tuvalet daha var. Onunla daha yeni bir tuvalet yapılıyor. Ee, şu an tadilatta ama yaklaşık bence bu deniz sezonu başlamadan bitirirler diye düşünüyorum. O daha yakın olur. Hem karavan bölgesinde, biz de zaten oraya çok yakın olduğumuz için. Bir de e, hemen yanımızda duşlar var.
Evet, duşlar yani hem kumsal bölgesinin orada duşlar var, soyunma kabinleri var, e, hem de aralarda duşlar var, e, kamelyalar var mevcut.
Soyunma kabinleri.
E, yazın ne kadar kalabalık olur bilmiyorum ama şu an çok sakin. E, gayet e, güzel bir kamp oldu bizim için.
Şu an her yer bizimmiş gibi, yani boş olduğu için e, hem kamelya tutabiliyorsun hem e, bank tutabiliyorsun. E, geniş bir şekilde yayılabiliyorsun. Yazın ne derece kalabalık olur bilmiyoruz. Erikli'ye çok yakın. E, yani
Olduğu için belki Erikli'ye daha gidenler olur. O yüzden burası daha sakin olma ihtimali var.
evet.
Genelde de öyle diyorlar. Yani Gökçetepe'ye göre daha sakin deniyor.
Ha, Gökçetepe'ye göre şöyle bir dezavantajı var aslında. Gökçetepe'de restoran tarzı yer var. Orada yemek, böyle fast food e, yemekler çıkıyor. Mesela tosttur, patates kızartması, dürüm, döner vesaire, dondurmacısı var.
Hı hı.
E, yani orada e, aktivite alanları da fazla. Mesela zipline yapılabiliyor. Macera parkuru falan var çocuklar için, ailelerde e, izleyip katılabiliyor. E, burada e, yani biz şey göremedik mesela, market göremedik. Market var diyorlar ama e, şu an çalışmıyor herhalde.
Evet.
Biz
Yani
artık sezonda mı çalışıyor, Haziran'da mı başlıyor bilmiyoruz. Yani şu an itibariyle biz market falan göremedik. Aslında market olduğunda izlediğimiz videolara göre, çünkü biz video izleyerek gelmiştik. Ee, ekmek, su, abur cubur vesaire tarzında her şey satılıyor markette denmişti. Şu an sezon açılmadığından dolayı olabilir.
sezon açılmadığı için herhalde biz market göremedik. Ee, bir de şey diyeceğim. Gökçetepe'de denize mecburen e, iskeleden girmek durumundasınız. İskeleden girdiğinizde de e, hem yoğunluk olabiliyor hem de ayağınız yere değmiyor. Yerden yaklaşık iki buçuk metre falan derinliği oluyor girdiğiniz yerin.
Derin bir yer.
Ama burada iskeleden girmek zorunda değilsiniz. Direkt kumsaldan yürüyerek girebiliyorsunuz. Herhangi bir ayağınıza taş batma vesaire de olmuyor.
Yani deniz ayakkabısı kullanmaya hiç gerek yok. Ee, direkt kum olduğu için çocuklar dahil biz de direkt yürüyerek girebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde ve e, yani otuz metre kadar falan gidiyorsun, hala havuz gibi. Ee, burası körfez olduğu için de çok dalgada olmuyor zaten. Dalga olmadığı için çarşaf gibi yüzmek daha kolay.
Aynen. Ee, şeyi diyeceğim bir de, şimdi videonun devamında biz e, çadır alanlarını da e, çekeriz. Onu da görürsünüz. Ayrıca e, denize girerken de bir soğuk da olsa e, o kısa bir video e, devamında göreceksiniz diyeyim.
Suya girdiğinizde çok soğuk, e, yüzemem diye düşünüyorsunuz. E, yani belli bir müddet geçiyor, bir on on beş dakika sonra çıkmak istemiyorsunuz. Çocukları biz çıkartmakta zorlanıyoruz halen de.
Ki Mayıs ayında olmamıza rağmen.
E, evet. <laughs> Çok temiz, pırıl pırıl suyu gerçekten.
Temmuz'u düşünemiyorum yani.
E, temizlik açısından yani burası gibi yok.
Evet. Su kaynadığı için yani burada e, Pislik tutmuyor deniz ve derinlere doğru sürekli soğuk su geliyor yerin altından. O yüzden de normal musluklardan da güzel temiz sular geliyor. Ha, içilebilir yazmıyorlar, içmiyoruz ama en azından yani el yıkamada, duşta falan rahatlıkla kullanabiliyoruz. Öyle söyleyeyim. Merhaba, evet, e, burası da çadır kamp e, alanları böyle. Şimdi gördüğünüz gibi kamp alanları burada geniş. Şöyle yavaş yavaş gösteriyorum. Şu şekilde çadır kamp alanlarını. Şimdi hemen videoyu döndürerek kamp alanlarıyla şeyin ee, sahilin ne kadar yakın olduğunu görmüş olduk. Yumurtasını kıracağız.
Hayır.
<laughs> Ninem çok komiksin. Çok güzel menemen yaparsın.
Şimdi mangalda az bir şey kömür kalmıştı. Önce onun küllerini pavkırtıyoruz.
<laughs> Aşkım pavkırtmak nedir Allah'ın aşkına?
Yani kömürden külü ayırıyoruz.
Pavkırtmak. Yani püskürtmüyoruz.
O ya.
Yok.
Pavkırtıyoruz arkadaşlar.
Pavkırtmıyoruz. Evet.
Siz duydunuz mu daha önce bu kelimeyi? Bu kelimeyi duyduysanız eğer bu videonun altına pavkırtma Türkçe mealini yazsın lütfen.
Ya tamam.
<laughs>
Palkırtmak Türkçe değilse ne bileyim.
Biraz daha tutuyoruz. Nurgaz bizi kurtarıyor. Yoksa uğraşıp duracağız yani.
İyi ki Nurgaz yapmışlar.
Evet.
Aslında iki bin yirmide çıktı da.
Evet, parasını veriyorsun, alıyorsun ikinci yedek tüpü de. Çünkü bizimkinlere, bizim mangal yakmaya bir tanesi yetmiyor.
Bir de parçalı parçalı.
Tamam, şu an yanıyor.
Biri bizi kesmiyor.
Şimdi e, odunları bayağı bir alevlendirdikten sonra üzerine kömürleri yığıyoruz. Sonra yığdıktan sonra yelleyeceğiz. Ve artık bundan sonra zaten gördüğünüz gibi mangalımız yanıyor. Bir de en son hazır hale gelince etimizle beraber görürsünüz.
Hala video mu çekiyor?
Hala video çekiyorum.
Evet.
Başka çekirdek var mı?
Ee, şey şimdi mangalı yakarken de tabi bunu bir önce dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra da tekrardan yanmayan kömürleri alta, yananları üzerine olmak üzere tekrardan topladığımızda bir daha yerlersek bu mangalımız hazır hale gelir. Da odun parçalarını tabi biraz kalmış.
<laughs>
Şöyle tekrardan közümüzü de topladığımızda mangalımız hazır sayılır yani şu anda.
Tamam.
Abi büyük baloncuk var ama tam ortada senin. Gördüm al.
Çevirsene.
Ya, bana etti.
Hı?
Bu manallık etti.
Böyle yayılmış, öbürleri böyle. <laughs> Oha, öbürü yayılmayacağım diyordu. Hızlıca de gide gitmem.
Burası neresi?
Daha,
Danişment Parkı.
daha bitirmemiş bile.
Burada e, hem karavanlar için hem çadırlar için yerler var. E, iki bin yirmideki ücreti karavan için günlük yetmiş beş T L alıyor. Artı e, bir sefere mahsus araç otopark ücreti otuz sekiz T L alıyor. üç gece için biz toplam iki yüz altmış sekiz lira ödedik. Öyle. E, ağaçlar falan var. Denize yakın ve kamp alanı tamamen denize sıfır. E, bu bölge taşlık bölge. E, burada denize girilmesi, yani girmiyor kimse. İleride kumsal bölge var. Orada denize giriliyor. Yani güzel bir yer. Ben beğendim. Tavsiye ederim.
Ama ben beğenmedim.
Niye beğenmedin oğlum?
Menemenden dolayıdır.
Ne güzel denizdeyiz işte.
Yumurta kokusu.
Arkamda deniz gözüküyor mu?
Hep menemen yaptık ama o kedili yerde hiç menemen
Bak şurada duşlar var hemen. Çalışıyor, aktif.
Deniz gözüküyor. Denize sıfır olduğunu da gözüküyor.
yapmadık.
Hmm, denize sıfır menemen yapıyoruz.
Evet.
Oha!
Eh.
Soğuk biraz uyuma. Dal sonra dal, kafanı suya batır. Ya gel burada taş yok. Şuradan itibaren taş yok. Gel. Dal kafanı batır suya. Kafanı batır suya. Kafanı batır uyuma suya. Tamam gir. Gel gel alışırsın. Uyuma gel buraya bak. Gel. Hadi dal. Gel bana doğru. Tamam bana doğru yüz. Hadi dal. Bana doğru yüz. Tertemiz bak. Gel uyuma gel. Gel hadi. Kafanı batır suya, kafanı batır suya kafanı. Buna gel.